Evet, sorun ne?
Ameliyathane sorun. Ekibin kendi başına buyrukları sorun. Yönetici kim belli değil, o sorun.
Şu an ikisi de karşında.
İyi. O zaman Pervin Hanım'ın bana verdiği tam yetkiyi hatırlatmama gerek yok herhalde.
Artık yok. Kaldırdım ben onları. Ha tabii Efsun Hanım seni yeni yetkilerle donatmak isterse o ayrı.
Ali, burada kimsenin bir ayrıcalığı yok. Herkes işini yapacak. İşini düzgün yapman için elimizden ne gelirse yapacağız biz de. Ama sen de lütfen ekibe karşı birazcık daha saygılı, anlayışlı ve işbirliği içinde olmalısın. Emir, sen de bana sormadan hiçbir karar vermeyeceksin.
O zaman senin de önceliğin benimle konuşmak olacak. Başkalarıyla değil.
Ya zaten bana göre iki gömlek aşağıya bir yere geldim. Şu hale bak ya, tartıştığımız şeylere bak.
Ali Bey, neden? Acaba sizi burada tutan şey nedir?
Söyleyeyim.
Hı.
Bir gün belki temelde buraya gelip evimi yuvamı kurma umudu.
Bakalım özel hayatınla iş hayatını nasıl dengeleyeceksin Efsun?
Özel hayatımla ilgili bir durum yok. İş konuşuyoruz burada.
Biz seninle özel konuşabilir miyiz?
Özelse hayır.
Aslında benim de seninle konuşmak istediğim bazı şeyler var.
Şimdi değil ya, kişisel meselelerden hastalara odaklanamıyoruz. İş yapamıyoruz, farkında mısınız? Bu akşam üçümüz oturup yemek yiyoruz. Herkes eteğindeki taşları döksün, konuşalım. Hadi bakalım.
Üçümüz mü?
Üçümüz, evet, sen, ben, Ali. Gelen gelir, gelmeyen kendi bilir.
Merhaba Emir. Günlerdir ofisine gelmiyordum. Özlemişim valla.
Goy goya geldiysen başka zaman yapalım çünkü çıkıyorum.
Ha, yok. Ben sana bir hastamı yönlendirdim. Ona haber vermeye geldim. Ben ona dolgu yaptım ama yeterli gelmedi. Yüz gerdirme istiyor.
Bunu telefonda da söyleyebilirdin. Söyle bakayım derdin ne?
Ali Bıçakçı.
Ne olmuş Ali Bıçakçı'ya?
Ve Efsun.
E söyle hadi.
Emir. Ben onların daha önceden tanıştıklarına neredeyse emin gibiyim. Ama bir nedenden dolayı saklıyorlar.
Neden böyle bir şey düşündün peki?
His değilim.
Benden sana tavsiye, hislerine değil gördüklerine inan.
Peki tamam. Ama emin olduğum bir şey daha var. Ki bu kesin bilgi. Efsun'un bir ara Amerika'da yaşadığından haberin var mıydı?
Amerika'da mı yaşamış?
Amerika tabii, yani kocaman ülke. Ali Bıçakçı ile orada karşılaşmış olabilir. Belki de rastlantıdır. Ama eğer öyleyse bile bu çok ilginç bir rastlantı. Neyse, ben senin fazla vaktini almayayım. Görüşürüz.
Konuşabilir miyiz?
Sebep?
Bu Ali ile neler oluyor? Yani merak ediyorum ortağın olarak.
Bir şey olduğu yok. Her şey gayet ortada.
Ha böyle mi devam ediyoruz yani?
Nasıl?
Konuşmadan, iletişim kurmadan.
Konuşuyoruz Emir. Gayet konuşuyoruz biz. Sabah Metin için konuştuk mesela. Öğlen Ali ile aranızdaki gereksiz rekabet için konuştuk. Akşam da üçümüz bir araya gelip dertleşeceğiz, dertlerimizi konuşacağız. Gayet konuşuyoruz yani.
Bence bazı konuları benimle konuşmamak için kaçıyorsun.
Hiç öyle bir şey yok. Her şey apaçık ortada.
Nasıl da rahat oyun oynuyorsun, inanamıyorum sana.
Benim oyun oynadığım falan yok. Asıl senin ağzında bir bakla var. Gururundan söyleyemiyorsun bence bir türlü.
Sana git dediğim için üzgün olduğumu düşünüyorsun değil mi? Zerre kadar üzgün değilim. Seni çok yanlış tanımışım. Hadi sen de dürüst ol. Sen de söyle ne düşünüyorsun?
Sana kalsaydı şu an burada değildim ben. Senin hakkındaki görüşlerimi kendime saklayacağım bundan sonra. Bu kadar mesafe gayet iyi.
Tabii ya. Hem Ali de bana karşı mesafeli olmanı ister. O yüzden iş yerinde ikimize birden mesafe koyman da mantıklı.
Ali niye rahatsız olsun anlamadım. Ali'ye ne?
Doğru ya. Karşımda erkekler benden korksun diyen bir kadın var. Unutmuşum.
Ben sana her defasında yakın olmaya çalıştım ama sen bana çok zarar verdin. Bundan sonra bana ne iyi hissettiriyorsa onu yaşayacağım.
Sana ne iyi hissettiriyorsa öyle mi?
Aynen öyle.
Öyle olsun.
Ha, bu arada Aslı birazdan canlı yayın düzenleyecek. Metin için yardım kampanyası düzenletiyorum da.
Dediğim gibi ben ameliyat yapmaya hazırım. Ama kliniğin kuralları...
Kliniğin kuralları bir insanın hayatından daha önemli.
Efsun, bu istediğin ameliyat çok büyük bir ameliyat biliyorsun değil mi? Dışarıya yapılması gereken ödemeler var. Ve yönetim kurulu bunu kabul etmeyecek. Gerçekleri gör.
Gerçekleri görmek başka, onları değiştirmeye çalışmak başka şey.
Bazen gerçekleri görünce değiştiremezsin.
İyi, öyle olsun. Neyse, şu an çok önemli bir misafirim var. Görüşürüz.
Akşam görüşürüz.
Görüşürüz. Gülcan, hoş geldin.
Unutmamışsın adımı.
Aa, unutur muyum ben bu kadar güzel ismi? Hayırdır, ne işin var burada?
Bu adam ameliyat etti o kadına.
Biliyorum, biliyorum. Bu ameliyat etti ama kimi ameliyat etti bulamadım hala onu.
Ben buldum, ben buldum.
Aa, kim? Adı ne? Söyle.
Artist gibi kadın var diye adını bilmiyorum. Burada aşağıda.
Burada mı?
Evet.
Çabuk göster. Çabuk göster, nerede? Bu Gülcan? Sen burada mı çalışıyorsun? Bu bizim kliniğin üniforması.
Daha girişim yapılmadı ama ben hemen giriştim işe. Tertemiz yaptım alt katı. Canım çıktı vallahi.
Kim aldı seni işe?
Sen? Sen dedin ya iş ararsan beni bul diye.
Dedim, dedim doğru. Hayırlı olsun yeni işin. Hoş geldin. Hadi gel, hadi gel koş.
İyi akşamlar.
Merhaba. Efsun daha gelmedi. Trafiğe takıldı herhalde.
Fark ettim. Dakiktir. Birazdan gelir.
Evet. Dakiktir. Çok mu iyi tanıyorsun Efsun'u? Ne zamandır tanışıyorsunuz?
Birkaç haftadır. Ama Ali, sen de takdir edersin ki birini tanımak için geçirilen süre değil, geçirilen zamanın kalitesi önemlidir.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Nasılsın?
İyiyim. Siz iyisiniz.
İyiyiz.
İyiyim.
Bu gece üçümüz bir araya gelelim istedim. Çünkü klinikte olan sorunlar herkesi etkiliyor. O yüzden burada ne derdimiz varsa açık açık konuşalım, bu konu kapansın. Birbirimize karşı dürüst olalım yani.
Dürüstlük en sevdiğim.
O zaman sipariş verelim. Sen kebap yersin herhalde her zamanki gibi.
Bu Anteplilere karşı ön yargı ne zaman bitecek? Aksine Ali, ben et değil sebze ağırlıklı besleniyorum. Şimdi de bol yeşillikli kocaman bir salata yemek istiyorum. Etsiz.
Harika seçim.
Tavırların gibi zevklerin de çabuk değişiyor Efsun.
Sizin de öyle Emir Bey. Sizin de öyle.
Öyle mi? Ne gibi değişiklikler var benim tavırlarımda mesela?
Bir anda sevgi dolu bir adam. Ertesi gün buz gibi bakışlarıyla insan içini donduran bambaşka bir adam. Öyle diyorlar yani sizin için.
Öyle diyorlarsa öyledir.
Tavrınız gibi zevklerinizi de anlamak mümkün değil. Prensiplerinizi de. Mesela hangi tip kadınlardan hoşlanıyorsunuz hala anlamış değilim. Puanlama kriterleriniz nelerdir mesela? Ya da bir görüştüğümde bir daha görüşmem demiştiniz. Ama aynı kişiyle sık sık görüştüğünüzde tanık oluyorum.
Bayağı iyi bir gözlemcisiniz Efsun Hanım.
Siz baş başa konuşacaksanız ben kalkayım.
Hayır Ali. Bana salata söyle.
Efsun salatan nasıl? Sevdin mi?
Harika harika, bayıldım, çok iyi. Neyse. Ali, dediğim gibi klinikte bir derdin olursa bana geleceksin.
Seve seve.
Ve bana.
Doktorlara ve diğer çalışanlara birazcık kibar davran lütfen.
Denerim.
Emir, seninle de gizlimiz saklımız olmadan kliniği yönetmek istiyorum artık.
Gizli saklı, iş çevirmeden, beni kandırmadan yapabilecek misin peki?
Benim gizli saklım yok. İçim dışım bir. Bundan sonra iş ilişkisi dışında hiçbir samimiyetimiz olmayacak. Herkes mesafeli, düzeyli ve profesyonel olacak birbirine karşı.
İkimiz mi? Yoksa sen ve Ali de mi?
Ben ve Ali de.
İş ilişkisi dışında görüşmeyeceksiniz yani. Samimiyet de yok.
Yok.
Efsun, ben buna katılmıyorum. Çünkü ben her istediğimde sana ulaşabilmeliyim.
İşle ilgili olduğu sürece bana her zaman ulaşabilirsin Ali. Sadece işle ilgili.
Klinikte paylaşımın, yakınlığın öneminden bahsetmiştin. Bence çok da doğruydu.
O eski Efsun'da Ali. Artık herkes profesyonel, herkes mesafeli olacak.
Öyle istiyorsan zamanla ona da alışırım.
Alışsak iyi olur.
Neyse. Bu komediniz bittiyse ben artık gideyim.
Ne komedisi ya? Nereye? Nereye gidiyorsun? Bekler misin beni? Emir. Emir durur musun? Bir bekler misin Emir?
Ne var Efsun?
Asıl senin neyin var? Ne oldu? Git dedin de gitmedim diye mi bunlar?
Benim bir problemim yok. Boş ver.
Ali Bıçakçı mı senin derdin? Tamam. Ben de sinir olurum insanlara davranışlarına.
Sevgilini güzel gömüyorsun da hiç inandırıcı değil biliyor musun?
Ne diyorsun sen? Ne demek o?
Efsun. Ya bırak Allah aşkına.
Emir! Sen Ali Bıçakçı ile aranda bir şey mi var sanıyorsun? Ne demek istedin söyler misin?
Hala gözümün içine baka baka yalan söylüyorsun bana.
Ne yalanı Emir? Ne diyorsun sen? Ne yalanından bahsediyorsun?
Gördüm sizi. Gördüm tamam mı? Sizi partide öpüşürken gördüm.
Ne öpüşmesi ya? Ne öpüşmesi? Yok öyle bir şey.
Ya bırak Allah aşkına ya.
Yok öyle bir şey Emir. O beni zorla öpmeye çalıştı ama...
Efsun! Ali Bıçakçı'nın eski sevgilinin olduğunu biliyorum. Biliyorum. Doğru değil mi? Bunca zaman beni onu tanımıyormuş gibi yaparak kandırmadın mı? Bu mu senin dürüstlüğün? Bu mu senin güven anlayışın?
Emir çok üzgünüm. Emir. Çok üzgünüm.
Efendim Sarp.
Kanka senin elemanları toplaman lazım. Acil gelsene.
Tamam, geliyorum.
Uzak benden aşk uzak artık. Kanun mudur bu yasaklık? İnan içimde o fesatlık. Alırım başı.
Efeler gibi hey! Alırım başımı giderim efeler gibi hey!
Senin ne işin var burada?
Sarp aradı.
Gibi hey!
Kanka, gözünü seveyim şunları al ya. Rezil rüsva olduk. Kimse kalmadı ortamda baksana.
Kız bu. Ben seni hayatımdan sildim.
Hadi bitti, bitti, bitti. Aa, gençler. İyi misin? Başka yerde eğleneceğiz. Hadi gel, gel. Atla, atla. Ay, atla.
Efsun! Efsun!
Çevirine, çevirine, çevirine aldım.
Gerçekten yeter artık. Gerçekten yeter ya. Bu minibüs senin fikrinde biliyorsun değil mi? Ah!
Ya ne yapsaydım? Ne yapsaydım? Birazcık toplu taşımaya alışın. Alışın toplu taşımaya. Sen bu saatte taksi bulabilir miydin? Bulabilir miydin? Söyle.
Bunları da minibüse bindirmezdim ama.
Ne yapardın? Helikopter mi tutardın? Ne yapardın? Allah Allah.
Amanını, amanını, amanını yandım.
Sen niye bana dik dik bakıyorsun?
Söyledin mi Emir?
Ne söyledim ben? Ne diyor bu?
Ya.
Baksana bunu konuşacak halim var.
Gelsin aklıma söyleyeceğim.
Emir.
Ha. Emir. Efendim Taner abi.
Ben bu halde eve hiç gitmeyeyim. Senin ev müsait mi? Sana gidelim mi?
Ne oldu bu adam karısına aşıktı. Bak eve gitmiyor görüyor musun? Alkol böyle bir şey.
Şoför bey, ben size beslenme programı hazırlayayım mı bedava?
Dayı! Dayı kusura bakma ya. Bunlar normalde iyi insanlardı da bugün biraz fazla kaçırmışlar. Kusurumuza bakma.
Yani ben yıllardır bu klinikteyim. Böyle toplu bir skandala imza atmadım.
Bunun suçlusu ben miyim?
Sen bindirdin.
Ben mi içirdim?
Bindirdin. İçirmedin ama bindirdin.
Binnur! Sen bizi bu hale getirdin.
Bak asistanın içirmiş gördün mü?
Ne yaptın sen Binnur? Ne yaptın sen?
O değerli arkadaşlarımla o Ali Bıçakçı'yı buradan göndermek için çok harika ötesi bir plan yaptım. Ama şimdi anladım.
Tamam.
Oh.
Ayağım o.
Geldi mi?
Mete. Helal olsun be.
İyi, iyi harekette.
Bak bak şunun şu civelekliğine bak, şunun şu kıvraklığına bak. Yemin ediyorum İrina su balesi bak bak ayak havada kafa yerde.
Yarın sabah bu ekip işbaşı yapacak. Hadi topla toplayabilirsen.
Erken saatte toplarız. Aa, bırak eğlensinler. Ah bak bak baleme bak.
Bak bak oo. Aa, Antep'ten su balecisi.
Emir bu patlak mı ya?
Koskoca doktorları getirdiğin hale bak.
Ben mi getirdim? Bak hala aynı şey dolmuştan beri yeter.
Bu nedir ya bu artık bu billur değil ki bu. Bu nasıl bir dalış ya? Allah Allah, inanamıyorum.
Onların dengesini ben değil, Ali Bıçakçı bozdu. O yüzden böyle oldu.
Sen uzun zamandır tanıyorsun tabii. İyi bilirsin.
Emir.
Bak baleye bak.
Oo.
Emir.
Şey mi yapsak?
Kahve.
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 Bak, bak.
Sen bale mi?
Sor hadi sor. Ne soracaksan sor.
Aslında kafama takılan bir şey var. Siz Amerika'dan tanışıyordunuz değil mi? Senin Amerika'da ne işin vardı mesela?
Gitmiştim bir ara Emir. Gitmiştim, orada tanıştık. Sevgili olduk, sonra da ayrıldık. Bu kadar. Hem bunlar seni niye ilgilendiriyor?
Çünkü bana yalan söyledin. Çünkü o adamı tanımıyor gibi davrandın. Çünkü ben sana güvenmeye başlamıştım ama sen beni kandırdın. Tamam mı?
Emir bak ben Ali Bıçakçı'ya karşı bir şey hissetmiyorum. Gerçekten. Ama ben ona o zaman da bir şey hissetmiyordum. Aşık değildim yani. Denedik olmadı. İnsan olarak sevdim ben onu. Emir ben onu istemiyorum. Onu hayatımda da klinikte de istemiyorum. Niye inanmıyorsun bana? Lütfen inan.
Yani yakışıklı da bulmuyorsun yani.
Ya yakışıklıysa yakışıklı. Benim için önemli olan iç güzelliği.
Bir şey de hissetmiyorsun.
Hiçbir şey hissetmiyorum.
Zaten böyle karakteri desem bir garip, anlamadım.
Yani özünde iyidir. Ama benlik değil.
Yani böyle geçmişten kalan bir tortu mortu yok yani değil mi?
Yok. Hiç yok.
Ama o seni unutmamış belli ki. İkna kabiliyeti yüksek bir adam. Denemeye devam edecek belli ki.
O da onun problemi.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.